Mutlu günler efendim. Saatlerimiz 13.30'u gösteriyor. Cuma gününde Fikir Fabrikası'yla karşınızdayız. Bugün biraz daha vejetaryen beslenmeden bahsedeceğiz. Özellikle bu sektör girişimcilere yeni kapılar açmakta. Hygge Food Company Türkiye'de bu açığı kapatacak bitkisel kaynaklı sürdürülebilir ve besin değeri yüksek yeni nesil gıdalar üreten ilk Türk girişim şirketi. Türkiye'nin topraklarında yetişen binlerce özel bitkinin tohumun içeriklerini gıda teknolojileriyle birleştirerek yeni nesil gıdalar üretiyorlar efendim. Ve bitkisel havyar ürünleriyle biliniyor Hygge Foods'un kurucusu da Emine Yılmaz. Bugün bizimle birlikte vejetaryen beslenme sektöründeki yatırım fırsatlarını bu yayınımızda beraber değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar Gözde Hanım. Çok mutlu olduk katıldığımıza.
Merhabalar. Önce mevzu bahis ürünle ilgili bilgi vererek başlayalım dilerseniz. Hygge Food Company'nin ilk ürünü Hygge Fix, bitkisel mikro besinlerle üretilen yeni nesil bir havyar. Daha önce de aslında konuşmuştuk. Sürdürülebilir besin değeri yüksek bir gıda ürünü ve içeriğinde 13 vitamin, 9 mineral, L-karnitin, koenzim Q10 var. Peki bu projenin çıkış noktası nasıl oldu? Nasıl başladı? Detaylarını sizden dinleyelim mi?
Tabii ki. Aslında tamamen bugünün ve geleceğin ihtiyaçlarını öngörerek biz bu yola çıktık. Türkiye'de havyar aslında hiç tüketilmeyen, hatta Türk mutfaklarında da yer almayan bir ürün. Biz belki Osmanlı döneminde çok havyar tüketimi yüksek miktardaydı. Fakat son dönemde artık reçetelerimizde, evde yapılan yemeklerimiz arasında yer almayan bir ürün. Aslında bizim hedefimiz havyar üretimi, evet, ama biz Türkiye'nin bitkisel gücüne inanıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Türkiye yaklaşık 6 farklı mevsimin yaşandığı, böyle ara geçişlerin de olduğu ve bitki çeşitliliği olarak da dünyada en önemli lokasyona sahip bir ülke. Ve bu bitkileri değerlendiremiyoruz. Biz mikro besinlere indirerek yeniden gıdaları yorumlamak ve bugün ve geleceğin gıda sorunlarını çözmek istiyoruz aslında. Çünkü 2050 yılına kadar dünya nüfusunun 10 milyarın üzerine çıkacağı bekleniyor ve kaynaklarımız da çok sınırlı.
Hı hı.
Şu an ilk havyarla başlamamız aslında birazcık da jenerik. Türkiye'den ihracat potansiyelinin yüksek olduğunu öngördüğümüz için bununla başladık. Çünkü sıkça tüketilen bir ürün, sofralarda da kolaylıkla kullanılabilen ve superfood olarak da nitelendirebiliriz.
Hı hı.
Arkasında da şu anda üretim olarak da bakıldığı zaman hayvansal yani okyanustan ya da yetiştirilerek üretilmeye çalışan havyarın da çok büyük bir yatırıma ihtiyacı var. O konuda da biz daha böyle kolay yöntemle, daha az yatırımla ve bilimle bunu halledebiliyoruz. Türk mühendisler, Türk gıda mühendisleri, kimya mühendisleri, kimyagerler çalışıyor. Biz akabinde havyarla beraber aslında Türkiye'nin gücünü de yavaş yavaş fark ederek Bu 19 ilde yasallaşan kenevir ve kenevir ürünleri üzerine biz yoğunlaştık.
Hı hı.
Oradan temiz protein elde edebiliyoruz. Ve şu anda TÜBİTAK projemiz tamamlandı. Kenevir sütü üretimine geçeceğiz. Türkiye'ye alternatif, süt içemeyen ya da hazımsızlık sorunu yaşayan ya da birçok nedenle daha yüksek proteine ihtiyaç duyan tüketicilere alternatif bir ürün ulaştırma hedefindeyiz. Onun dışında sizin sormak istediğiniz bir şey varsa bu konuyla ilgili onları da cevaplayabilirim.
Tabii detaylarını dinleyelim. Özellikle biz Hygge Food'u havyarla biliyoruz. Hatta sadece havyarla da sınırlandırmayalım.
Hı hı.
İşte diğer hayvansal gıdalarla bitkisel içeriklerin aslında onlara dönüşmesi gibi bir durum söz konusu.
Evet, evet.
Bunu biraz daha seyircilerimiz için aslında açıp değerlendirebiliriz. Nasıl oluyor, bu süreç nasıl işliyor? Bir yandan da yeni girişimleriniz de var bahsettiğiniz gibi. Onlarla ilgili detaylı bilgi de alabiliriz sizden.
Evet, aslında biz Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda bir girişim firması olarak, bir kuluçka firması olarak başladık.
Hı hı.
Çok küçük olanaklarla, küçük şartlarla ama burada verilen de o olanakla kendi laboratuvarımızı kurduk. Laboratuvar ve küçük bir üretimhane diyelim. Burada testlerimizi yapıyoruz. Ve mikro besinleri, yararlı, vücuda yararlılıklarını ve onları ölçümleyebiliyoruz ve birbirleriyle karışımlar hazırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında ürettiğimiz havyarın aynı teknolojiyle sütü, eti de üretebilecek bir teknolojiye sahibiz. Burada da aslında sürdürülebilir gıdayı, zor durumlarda olabilecek ihtiyaçları karşılamak için aslında ürünler üretme hedefindeyiz. Ve ayrıca doğaya saygılı, daha az su tüketimi, %70'e kadar su tüketimini üretim hattımızda azaltabiliyoruz. Onun dışında karbon salınımı ve zararlı gazların Avrupa Birliği standartları neticesinde istenilen standartları çok kolaylıkla sağlayabiliyoruz. Ve en önemlisi sıfır atıkla üretim yapabiliyoruz. Bu da bence şu anda dünyanın ve Türkiye'nin de gündeminde önemli bir kısım. Ve bu ürünlerimiz de sadece vejetaryen veganlara değil, aslında zaman zaman bitkisel beslenmek isteyen, kimi zaman detoks yapan, kimi zaman vücudu, çünkü gerçekten hayvansal ürünlerin sindirimi vücudu bazen yorabiliyor. Sindirimi zor çünkü. Mide problemleri yaşıyor birçok vatandaşımızda. Bu noktada onların da yemek yeme deneyimlerinin içinde farklı bir alternatif sunmak aslında hedefimiz. Burada bir Türkiye'de açık olduğunu da görüyoruz açıkçası. Daha daha fazla bu konuda yatırım yapmayı hedefliyoruz.
Yeni ürünlerimizi daha hızlı çıkarmak istiyoruz. Çünkü şu anda büyük zincir marketlerde 2021-22 hedeflerinde tüm kategorilerde vegan vejetaryen ürünleri görmek istiyorlar. Onlara hazırlıklarımız var. Onun dışında kahve zincirlerinin de artık farklı süt alternatiflerini daha uygun fiyata tüketiciye sunmak istiyorlar.
Hı hı.
Yani sadece soya sütü değil, farklı bitkisel sütlerin de kahveyle beraber tüketici tarafına alternatif olarak sunulması var. Yani yeni bir dönem açılıyor. Tüketici alışkanlıkları değişiyor. Yeni gelen neslin gıdadan beklentisi çok farklı. Daha farklı deneyimler, daha özel hissetmek istiyor insanlar yediklerinde. Sadece doymak istemiyorlar. Bunun gibi kısımlarda biz hizmet edeceğiz. Bu konuda da yaklaşık 3 senede büyük bir Ar-Ge altyapımız ve yatırımımız oldu. Artık yavaş yavaş ürünlerimizle daha fazla görünmek istiyoruz açıkçası.
Evet, yani aslında yeni nesil gıdalar yavaş yavaş hayatımızın içine giriyor ve burada çeşitlilik de görmek istiyor insanlar dediğiniz gibi.
Hı hı.
Bir yandan sürdürülebilir gıdadan bahsettiniz. Aslında her konuda biz sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Gıda anlamında da elbette çok önemli. Özellikle doğaya saygılı olma konusunun altını çizdiniz. Sürdürülebilir gıdanın önemini biraz da anlatabilir miyiz?
Kesinlikle. Şimdi bizim yaptığımız şeyler aslında doğal kaynakları en optimum düzeyde işlemek ve sıfır atıkla son ürüne ulaşmak.
Hı hı.
Bunu yaparken de işte doğal kaynakları en az nasıl tüketebiliriz? Yani bu enerji tüketiminden tutun su tüketimine kadar. Çünkü her yaptığımız, her attığımız adım doğadan da bir parça götürüyor açıkçası üretim yaparken. Burada çok doğru bir planlamayla, doğru bir mühendislikle burası çözülebiliyor. Bu tip gıdalar daha kolay stok edilip ham maddesi. Sonuçta tohumlar, yani doğal ürünler ve istediğimiz zaman bunun üretimini, yılın istediğimiz ayı üretimini yapabileceğimiz bir sistem bu aslında.
Hı hı.
Ve bununla et de üretebiliyoruz, süt de üretebiliyoruz, havyar da üretebiliyoruz. Yani hani yavaş yavaş yurt dışından bu ürünler Türkiye'ye girmeye de başladı. Biz de diyoruz ki onlar girmesin, Türkiye'deki firmalar bunları üretsin. Zaten ana ham madde de Türkiye. Yani bizden alıp onlar bize geri satacaklarını artık bu düzeni birazcık şey yapalım.
Evet.
Çünkü birçok tohumumuz, ham maddemiz yurt dışına gidiyor. Bize ya ilaç ya da bir supplement olarak geri dönüyor. Hani bu sektörü besleyen bir ham madde ülkesiyiz biz.
Evet, yerli tohumdan bahsedebilir miyiz burada? Yerli tohumun önemi nedir bu tarz girişimler için ve genel anlamda tarım için? Orayı biraz açalım. Bir yandan da sizin mesela yoğurtla ilgili de bir fikriniz var aslında. Orada da bir girişim fikriniz var. Ondan da bahsedebiliriz.
Evet, Sütle beraber zaten yoğurda geçmek çok daha kolay oldu. Biz sütü artık satılabilir hale getirdiğimiz için yoğurt, özellikle Türk yoğurdunu ve kenevir bazlı süt, Türk yoğurdunu biraz tanıtmak istiyoruz. Yani o konuda ben tekrar oraya döneceğim ama bu ata tohumlar kısmına gelecek olursak, kenevir bazında söyleyecek olursam, Türkiye şu anda iki tane yerli kenevir tohumunu, ata tohumunu üretmiş durumda.
Hı hı.
19 ilde çiftçilerimiz bunları üretmeye başladılar. İlk hasat tohumluk olarak ayrıldı, ikinci hasata geçildi. Şu an üçüncü hasata da geçilmek üzere. Ülkemizde zaten dünyaya yayılan ata tohumu da Türkiye'den gitmiş bulunmakta. Samsun Vezirköprü'den çıkmıştı. Bunun gibi bir tohum daha elde edildi şu anda, ata tohum. Bunlarla beraber Türkiye'nin aslında kendi coğrafyasına ve sindirim sistemine de uygun iki tane tohumumuz üretildi. Bu tohumların özellikleri şu, bir kere kolay ekilebiliyor, toprağını tanıyor çünkü ve hasat edildiğinde verimli bir ürün.
Hı hı.
Ayrıca mevsim ya da aşırı derecede coğrafyada seçmiyor, ülkemize uygun bir tohum. Bununla beraber çiftçilerimiz ek gelir kaynağı olacak. Tohumlarını isterlerse gıda üretimine verebilecekler, isterlerse otomotiv sektörüne verebilecekler, isterseler tekstil, isterseler kağıt sektörüne verebilecekler. Yani aslında ata tohumların değerlendirilmesiyle beraber sektörün tamamına ham madde çıkmış olacak. Ata tohumları çok önemli bir yeri var ülkemizde.
Evet.
Özellikle doğru işlendiği zaman bunun büyük getiriler kazandırdığını da gördük. TAGEP'in bu konuda çok büyük çalışmaları var ülkemizde. Bu konuda büyük yatırımlar oldu son 5 yılda. Ben çok yakından takip ediyorum bu konuda.
Hı hı.
Geldiğimiz nokta iyi ama son ürünlere geçmede birazcık daha zamana ihtiyacımız var herhalde. Biz de onu son ürüne çevirmeye çalışan bir firmayız zaten. Yani yine ürettiğimiz tohumların da yurt dışına gitmesini istemiyoruz açıkçası. Burada değerlendirilmesini istiyoruz.
Evet. Peki çok çok teşekkür ediyoruz size katkılarınız için, açıklamalarınız için.
Bu konuda Ben de çok teşekkür ederim Gözde Hanım. Buradan yine Yıldız Teknopark'a da çok teşekkür ediyorum. Bizim tüm imkanlarımızı sağladıkları için.
Peki. Hoga Foods kurucusu